Herkese merhaba. Senede bir gerçekleşen Rove projesi lansmanında yeni projemiz Rove Meydan. Bu seferki ilk Rove projesi gibi az daire, iyi bir lokasyon ve özel bir deneyim.
Ben biraz aslında şeye benzetiyorum. Rove Downtown'da ilk çıkış yakaladığında Rove gerçekten çok az sayıda daireyle çok güzel bir değerlenme yaşattı yatırımcılarına. Şu an aynı hikayenin aslında 2 sene sonraki devamını izliyoruz meydan lokasyonunda.
Biraz meydandan bahsedelim istersen.
Tepe meydan lokasyonu aslında Dubai'de yaşayan kişiler için ya da yatırım yapmayı düşünen kişiler için şöyle basit olarak değerlendirebilirim. Creek Harbor lokasyonumuz var. Dubai'nin yeni downtown olarak görünen bir lokasyon. Bugün downtown hali hazırda bir lokasyonumuz var. Arada bir Design District lokasyonumuz var. Çok büyük yine sosyal imkanların olacağı Heartland lokasyonu, meydan lokasyonu var. Meydan Horizon'da tam bu bölgenin ortasında yer alıyor. Yani aslında yatırımcılarına ya da burada yaşamak isteyen kişilere Dubai'nin ana merkezlerine kolay bir ulaşım sağlaması, ulaşım problemlerinin metro ile kolay şekilde çözülmesi ve aynı zamanda da iş hayatının içinde kalıp aynı zamanda bir tatil hayatını aslında Rove bizlere sunuyor şu an.
Dubai hiç bilmeyenler için aslında şunu söylemek lazım. Dubai'nin şu anda yerlileri veya 20-25 yıldır burada yaşayan insanlar villa olarak meydanda oturmayı tercih ediyorlar ve bu villaların fiyatları 10 milyon dolardan başlıyor.
Evet.
Yani eğer bu rakam ve lokasyonun önemini algılarlarsa meydanın ne kadar değerli, istenilen bir lokasyon olduğu ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani turistik değil ama yaşamak için tercih edilen bir bölge.
Kesinlikle. Yani buradaki avantajlarımız aslında şu, eğer Meydan Horizon lokasyonu üzerinde konuşacaksak, Rove'un zaten en çok sevdiğim noktalardan biri her zaman stratejik konumlarda projeler çıkartması. Yani biz önümüzdeki senelerde artık meydan lokasyonda bir Rove daha görmeyeceğiz. Bu da projeyi aslında her lokasyonda yapılan yatırımı daha da değerli kılmaya başlıyor.
Şunu söyleyebilir miyiz basitçe? Turistik olmayan en değerli residence lokasyonu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani Rove'u aslında bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Her lokasyonda farklı farklı konseptler mevcut ama Rove bulunduğu lokasyonda gerçekten tamamen tarzdan ayrı, yatırım planlamasından ayrı yeni bir plan oluşturuyor yatırımcılar için.
Yani bir beyaz yakalı eğer yaşıyorsa Dubai'de birinci tercih edeceği bir yer.
Kesinlikle. Bu da aslında Rove'un kendi bünyesindeki sunduğu sosyal imkanlardan ve dinamik yaşam tarzından kaynaklanıyor. Özellikle son yıllardaki artışın Rove'un ön plana çıkmasının sebebi de bu. İnsanlar dinamik yaşam lokasyonları, pratik kullanım alanları ve gerçekten inşaat kalitesi ve sunduğu imkanlara baktığımızda Rove 2 senede kendisini çok iyi bir yere getirdi. Burada yaklaşık 4 kilometre çevre uzunluğu olacak. 2 kilometre uzunluğunda çok büyük bir lagun alanı var. Yüzülebilir bir plaj. Ama bunu hani bazı projelerde olduğu gibi doldurulmuş havuzdan ziyade bir plaj olduğunu düşünün. Yani burada gerçekten kuma basıyorsunuz. Şezlonglarınız olacak, derinleşen bir denize sahipsiniz. Ve aynı zamanda şehrin tam ortasındasınız. Yani bunun için sizin bir denize yakın lokasyona gitmenize ya da orada yaşamanıza gerek yok. Bu çok büyük bir imkan.
Bir Giriş katımız var. Bunun binanın asıl girişi yol tarafından.
Evet, yol tarafından olacak.
Biraz bana böyle şu görüntü beachfront'u da anımsattı.
Evet.
Çünkü ön tarafta ciddi bir böyle yol olmayan bir yaşam stili görüyorsunuz. Yani burada köpeğiyle dolaşanlar, gezenler, yani tamamen bu alan böyle bir site gibi. Ya bu tek başına bir bina gibi gözükse de tüm lokasyonun haritasına baktığımızda onu göreceğiz.
Kesinlikle.
Bunun gibi buna benzeyen projelerin devam ettiği aslında bizim Trilyoner Business Bay o hatta kanal kenarında gördüğümüz o ve daha iyisi.
Evet.
Çünkü kumsal var.
Daha iyisi.
Yüzen insanlar görüyorsunuz ve bunlar otelde kalmıyorlar.
Kumsal var.
Yani burada bir otel yok. Sadece buranın residentları bu, yani komşuluk ilişkisinin plajda devam ettiği, çocukların birbiriyle sohbet ettiği bir yer.
Kesinlikle. Yani bu şehrin içerisinde hani bizim Fethiye'deki sahil bandı gibi restoranların, kafelerin olduğu çok uzun bir alan olacak. Bir de mesela şu çok değerli Rove'un olduğu lokasyonda buradaki arsa değerleri gerçekten önemli bir konumlandırmada. Bu yüzden sadece iyi firmaların yer aldığı bir lokasyon.
Evet.
Bu da aslında hani Rove buraya gelirken, farklı firmalarda gelirken her firmanın burada değeri artıyor. Bu tarz bir butik bir oluşum yapmaları da çok önemli.
Giriş, tüm girişte sosyal alanlar var.
Evet, Rove'un zaten en güzel tarafı o.
Klasik, işte görüntülerde de göreceksiniz. Diğer Rove projelerinde, otellerinde de aynı ambiyans var.
Evet.
Üstünde 3 tane otopark katımız var ve üstünde podyuma çıkıyoruz. Podyum katında daire yok. Orası da
Tamamen kullanım alanları, sosyal alanlar.
sonra da 19 tane konut katımız var. Her katta 10 dairenin olduğu toplam 190 dairelik konut projesi.
10 tane daire olacak. Evet. Butik bir proje.
Sadece 1+1 ve 2+1'ler bu anlamda butik bir proje.
Burada yatırımcıların aslında bu genel olarak bir bilgi Dubai tarafında. Yatırım yaptığınız zaman bir lokasyonda o binada ne kadar az sayıda daire olması, rekabetinizin ne kadar az olması çok önemli. Çünkü siz aslında binlerce daireyle bir rekabete girmiyorsunuz. Az ünitelerin oldu. Çünkü Rove Downtown bunu çok güzel yaşadı şu an. Downtown'da 50 katlı, 60 katlı, içerisinde 600-700 tane daire olan projeleri düşündüğümüzde Rove'da 250-260 tane daire mevcut ve değerlenme oranı bugün Emaar'ın bile bazı binalarından daha üst seviyede. Çünkü butik olması.
Şunu da hatırlatmak lazım. Rove şu stratejiyle gidiyor. Her distrikte sadece bir Rove Residence projesi olacak. Bu anlamda da teksiniz. Tüm daireleri full eşyalı bir şekilde teslim ediliyor. Burada da aynı şey devam edecek. Yani meydan bölgesinde birisi ben meydan Rove'a gidiyorum dediği zaman direkt adresi belli. Ve Dubai'de bu anlamda aslında 4-5 tane marka var. Yani Adres, Vida, Rove, başka aklına geliyor mu?
Branding olarak son zamanlarda işte Marriott, Four Seasons gibi upper level otel markaları artık girmeye başladı.
Otel markaları ama Dubai'nin kendi markaları yani Emaar ve Dubai Holding'in ortak markası.
Evet. Evet.
Geliştirici müteahhiti de geleceğiz sonra.
Ama gerçekten Rove sevilen, bilinen bir marka.
Bina içinde sadece son olarak şunu eklemek istiyorum. Şimdi şu anki taleplere ben baktığım zaman genelde end user dediğimiz bu binada yaşamak isteyen kesim çok fazla. Şimdi yatırımcı profilinden ben bu durumu aslında bir fırsat olarak görüyorum. Çünkü içeride yaşamak isteyen kesim fazla olduğunda kiralamada rekabetli olacak ürün ya da resale'de tekrar satışta rekabetli olacak ürün sayısı çok çok az. Ve buranın kitlesi gerçekten aile yaşamının olduğu, insanların yaşamak istediği bir lokasyon. Bu yüzden kiralarda da ben çok yüksek bir oranı göreceğimizi düşünüyorum.
Ve şunu da görebilirsiniz. Handover'da bir expat'e satış oranının en yüksek olabileceği proje.
Projelerden biri olacak bu bölgede. Şimdi genel olarak baktığımızda Meydan Horizon lokasyonu direkt olarak bu bölgede. Aslında bunu yatırımcılar şu şekilde düşünebilir. Bugün Downtown lokasyonuyla Dubai Creek Harbor, Dubai'nin gelecek downtown'ı arasında yer alan bir lokasyon.
Evet. Ve burada Dubai Design District'te de es geçmemek lazım. Burada Downtown, Business Bay, Dubai Design District ve Dubai Creek Harbor aslında Dubai'nin bütün ticaretinin, ekonomisinin arada DIFC'de kaynadı gitti.
Döndüğü lokasyon. Evet.
DIFC de var. Yani bu Interland'ın içinde sadece residential olarak bu kadar merkezi olan tek lokasyon meydan.
Meydan lokasyonu. Bir de şu var gerçekten. Şimdi yaptığımız kiralamalarda ya da ikinci el alım satım taleplerinde de genellikle yatırımcıların meydan lokasyonu, Creek Harbor lokasyonu, bu tarz bölgenin etrafında daha çok toplanmak istediklerini görüyoruz. Çünkü yatırımcı da artık Dubai'yi inceleyen, Dubai'yi bilen yatırımcılar da bu lokasyondaki geleceği kendileri de artık görmeye başladılar. Haritayı açıp baktıklarında lokasyonun değerini de direkt olarak anlayabiliyorlar.
Yani bundan 10 yıl sonra şunu görüyorum. Burada bir toplu taşıma circle oluşacak metro hattıyla. Bu circle'ın içindeki lokasyon.
Kesinlikle.
Yani aynı hat üzerinde Dubai Downtown, Business Bay, Design District, Creek Harbor ve meydanda dönen bir trafik olacak ve burada 10-15 dakikalık bir ulaşım döngüsünden bahsediyoruz.
Ulaşım noktasında ben de şunu söyleyebilirim. Şu an Şeyh Said yolu ve Şeyh Said yolunun çevresinde zaten Dubai artık yerleşmiş bir konumda. Ve arsa sayıları artık sınırlı ve sıkışmaya da başladı. Şimdi biz bu lokasyonda özellikle Al Ain lokasyonu ve Al Khail Road'a baktığımız zaman aslında meydan lokasyonu, Design District, bu lokasyonlarda yaşayan kişilerin de her noktaya ulaşımı daha da kolay eskiye göre. Bu da çok değerli bir nokta. Meydan dediğimiz lokasyon aslında Meydan Horizon lokasyonu bu.
Evet, şuradan başlıyor, oraya kadar giden
2 kilometre uzunluğunda bir lagun var. Yüzülebilir bir plaj var. Rove'un lokasyonuna, konumuna baktığınızda tam olarak köşe parselde yer alıyor. Aslında şöyle, ya Rove'da benim sevdiğim şeylerden biri bu. Cepheyi her zaman çok iyi kullanıyor Rove. Bunu çok iyi dizayn ediyorlar. Çünkü bu cephede hemen yanında bir park alanı mevcut ve bir yol olacak. Yoldan sonra da bir park alanı gelecek. Diğer taraf havuz ve amenities'lerin olduğu, sosyal alanların olduğu bir alan. Siz iki taraftan da lagun manzarasına sahipsiniz. Yani cephe kaybını da yaşatmıyor burada Rove projesi.
biraz daha yakından bakıyoruz. Burada Daire oturumlarına da geçmiş olduk.
Evet.
Bir katta 10 dairemiz var. Yeşil gördüklerimiz 2+1'ler ve maviler de 1+1. 2+1'lerde direkt beach'e bakan bir görüntü var.
Evet.
1+1'ler de balkondan ve şu 2+1'de amenities artı lagoon'a bakıyor.
Direkt
Bu tarafta çok iyi çünkü burada da tamamen bir yeşil açıklık var.
Evet.
Bir de sakin bir caddeden bahsediyoruz. Yani burayı aslında Dubai Hills'e benzetebilirsiniz.
Gerçekten sakin bir aile lokasyonu. Evet. Butik firmaların, iyi firmaların oluşturduğu Dubai Hills lokasyon diyebiliriz gerçekten. Yani bu görüntü gerçekten çok hoş. Aynı zamanda Meydan Horizon lokasyonu da Dubai'nin yeşillendirme projesi içerisinde. Bu da çok değerli. Yani yeşil bir alan da oluşuyor burada.
Ve yani birbirinden farklı, karşılıklı böyle binaların olduğu yerde kendi manzarasını oluşturuyor.
Kesinlikle. Rove'un zaten sosyal alanları, Rove kendisini sosyal alanlarıyla kanıtlamış bir firma.
Evet.
Yani
Bu ufak projede dahi 20'den fazla sosyal donatı var.
yatırımcılar sosyal alanların kiralara etkisini artık bence son yaklaşık bir yılda görmeye başladı. Gerçekten iyi bir bina yapabilirsiniz ama sosyal alan kısmından zengin olan bina kira değerleri çok yüksek. Ki Business Bay'de bunun çok örneğini görüyoruz şu an. %10'un üstünde kira getirisi olan lokasyonlar var ve sırf sosyal alanından kazanıyorlar bunu.
Evet. Bunlar da size evde birçok ihtiyacınızı çözmenizi sağlıyor. Yani bir barbekü yapmak istiyorsun, böyle bir alan var.
Her imkana sahipsiniz. Yani Rove'daki en güzel şey bence bu.
Bir de bu binada alakart restoran ve şef hizmeti olacak. Dairenize bir telefonla yemek sipariş verebileceksiniz. Projenin küçük bir proje olmasına rağmen podyum içerisinde bir koşu parkuru var açık havada. Devasa bir yüzme havuzu sizi karşılıyor.
Rove kendi içerisinde yeşilliğe de çok fazla önem veriyor. Bu da çok değerli.
Böyle bir sinema alanı ve Rove Home Connect hizmeti. Burada bütün Rove daire sahibi veya yaşayan kişi olarak bütün Rove otellerinden indirim imkanı, bütün Rove gayrimenkullerde yemekte özel bir indirim kartı, bütün lokasyonlarda özel akses kartı, özel müşteri alanı. Rove aslında burada bir genişleme.
Genişlemeye de gidiyor. Artık kendi bünyesinde olan yatırımcılarına ekstra imkanlar sağlamaya başladı. Nasıl biz havalimanlarında, bazı otel bünyelerinde bazı ekstralarımız oluyor. Artık Rove sahipleri de bu noktada bazı imkanlara sahip olacak.
Evet. Ve bina içinde size sunulacak housekeeping, laundry, bunun ev boşken bakım hizmetleri, florist servisi, bahçe bakım servisleri, kişisel servisler, alışveriş, çocuk bakımı, Asistan servisi, şef hizmetleri, yemek hizmetleri.
Bir sürü de imkan var. Bir sürü imkan mevcut.
Evet, yani aslında full concierge.
Yani bunların Evet, yani
Bu Londra'da çok popüler. New York'ta çok popüler. Yani 7/24 concierge hizmeti.
kiramın her zaman üstüne bir ekleme yapacak imkanların hepsi var aslında burada. Çünkü burada kalacak kişi bunları değerlendirecektir.
İzleyicilere şunu anlatmak lazım. Hazır bir yer almakla projeden bir yer almak arasındaki fark bu. Yani trend değişiyor.
Evet.
2020'de teslim edilmiş bir binada bu hizmetler yok.
Evet.
Ama bu binalar artık bunlarla birlikte geliyor ve ilelebet bunlarla yaşayacak. Yarın kiralama noktasında da o mu bu mu dediklerinde
Tercih edecekleri binalar bu tarz binalar olacak.
sırayı.
Kat bina, yani bina planlamasına baktığımızda bir giriş katı olacak. Retail'ler de olacak orada. Giriş katında sosyal imkanlar var. Podyum alanımız var. 3 kat otopark alanımız, yine sosyal alanlarımız ve 19 kat dairemiz mevcut.
Evet ve 2 ile 20. kat arasındaki daire durumu.
Evet.
Lagun tarafında 2+1'ler. En arka köşede yine bir 2+1. Diğerleri 1+1 daireler. Merkez çekirdek burada. 4 tane asansör var.
Kullanım alanı, yani oturum planlamalarını gerçekten çok iyi şekilde yapmışlar. Peki genel olarak şimdi yatırımcıların aslında duymak istediği, yatırımcıların aslında bilmek istediği şey. Neden bir kişi Meydan Horizon'da Rove bünyesine katılmalı? Neden Rove'dan bir daire alımı gerçekleştirmeli?
Bu aslında ilk turistik olmayan lokasyondaki Rove konut projesi. Bunun için tercih edebilirler. Yani meydan lokasyonu her geçen gün değeri artıyor. Yani Dubai Hills'ten daha merkezi bir lokasyon.
Kesinlikle.
Full community yapacak büyük bir arazi yok. Ve bu tarz premium,
Daha butik özel bir lokasyon yapacaklar aslında.
aynen 10 milyon dolarlık meydanda villa hayatını, lokasyonunu burada 400-500 bin dolar gibi bir rakam, yani tam net rakamını da vermek istemiyorum
Burada yaşayabiliyorsunuz. Rakam evet, vermeyelim evet şu an için.
ama ulaşılabilir rakamlarda alabildiğim bir yer.
Tabii bir de Rove'daki en güzel şeylerden biri öncelikle daire özelinde fully furnished gelmesi. Evet. Yani kişi kıyafetlerini alarak bu projede direkt kalmaya başlayabilir. Ama en en önemlisi Rove'u Rove yapan ödeme planı tabii ki de 50'ye 50 ödeme planı. Yani bir yatırımcıya hem alsat imkanını tanıyan hem mortgage imkanını tanıyan ve aynı zamanda öderken de kişiyi zorlamayan bir ödeme planı var. Gerçekten çok esnek bu noktada.
Bu aslında mortgage kovalayıcıların da fırsat ödeme planı. Burada iki opsiyon çıkıyor karşınıza. Teslimde mortgage kullanabilirsiniz veya teslimde bu daireyi başka birine satabilir. 2x'lik bir kaldıraç kullanmış oluyorsunuz.
Kaldıraç sistemini Rove'larda biz genellikle uyguluyoruz ve gerçekten
500 bin dolara bir daire alıyorsun.
evet.
Teslime kadar 3 yıl boyunca 250 bin dolar ödüyorsun.
Evet.
Ama teslimde bu daireyi 650 bin dolara satarsan aslında koyduğun 250'yi 400 olarak geri almış oluyorsun.
Kesinlikle.
Yani bu da sana %60'lık bir kar oranı sağlıyor.
Bir kar oranı sağlıyor.
Bunu da 3 yılda yaydığın zaman yıllık %20 döviz bazında değer kazancı sağlamış oluyorsun.
Evet. Gibi bir değer kazancını elde etmiş oluyor.
Kolay bir kazanç.
Kesinlikle. Ve hani Rove gerçekten bunu yatırımcısına sağlatabilir. Öyle bir proje. Güvendiğimiz de bir proje.
1+1 kat planımız. Geniş bir balkon var.
Evet.
Aşağı yukarı 11 metrekarelik bir balkon. Açık mutfak, salon, banyosu, yatak odası. Full eşyalı geldiği için de hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok.
Evet. Daire direkt hazır teslim edilecek.
Yani şu anki ambiyanstan böyle bir 1+1'in meydandaki kira değeri sence nedir?
Bence teslimde 160-170 bin dirhem bantlarını rahatlıkla konuşabiliriz teslim için.
Yani aslında 40-45 bin dolarları
Doğrudur. Evet.
aidata düştükten sonra aylık net 3 bin dolarlık bir dönüş.
Evet. Net kalır. Yani Dubai'de bu tarz özel lokasyonlarda kira değerlerine baktığımızda seviyeler gerçekten üst seviyede. Yani buranın belki 2 dakikalık, 3 dakikalık araç mesafesindeki farklı bir lokasyonda biz 120 bin, 130 bin dirhem kiraları görürken burada gerçekten 160 bin, 170 bin seviyelerine rahatlıkla çıkacağını düşünüyorum ben teslimde bu projenin. Yani bölgenin sunduğu imkan, binanın sunduğu imkan çok değerli. Ve Dubai'deki kalan kitle buna değer veren bir kitle. Asıl aslında ya kiralama yaptığımız yüksek kira değerini yakalayacak kişileri burada yakalamış oluyoruz.
Burada da 2+1 kat planımız var. 2+1, 2 banyo, çamaşır makinesi ayrı bir alanda.
Kullanım alanı çok iyi.
Mutfaktan giriyorsunuz. Koridor kaybı yok alanda.
Evet.
Net 100 metrekarelik bir kullanım alanınız var. Her iki cepheden de balkonunuz var.
Evet. Peki yatırımcıların ne yapması gerekiyor? Rove ne zaman, Meydan Horizon ne zaman lansman edilecek? Ne zaman satışlar başlayacak?
Şu anda bugün 14 Kasım Cuma.
Evet.
Siz hangi gün bu videoyu izliyorsunuz bilmiyorum. Bizim tahminimize göre 18 Kasım Salı günü EOI toplamaya başlayacaklar. Burada hızlı davranılır, EOI'ler erken gelirse iyi bir daireyi daha öncelikli seçme.
Kesinlikle. Önemli olan şey de bu aslında. Yani özellikle butik projelerde, daire sayısının az olduğu projelerde her katta en iyi 3-4 tane daire en hızlı giden daireler olacaktır.
Burada lansman esnasında fiyat artışı olacağını zannetmiyorum. Çünkü çok limitli bir daire seçeneği var.
Bence hızlı şekilde bitireceklerdir bu projeyi.
Bu şekilde daireler bitecek. Ne kadar hızlı davranırsak
Evet.
Burada bence şunu da belirtelim. Yatırımcılarımızın kendi dairelerini güvence altına alması için Okta ile Vartur arasındaki yaptığımız hani uzun yıllardan olan ticaretten beri de Okta bizlere bu noktada önceliği de tanıyor. Yani biz Vartur olarak Rove noktasında her zaman öncelikli sıralamaya girip yatırımcılarımızın dairesini verebiliyoruz.
Sürekli mütevaziliği ön plana çıkaran bir firmayız.
Evet.
Bu kişilikten kaynaklanıyor hepimizin. Ama şunu söyleyebiliriz. Rove markasında en fazla daire satışı yapan firma biziz. Ve bunun sebebi de Rove markasına inanmamız, stratejilerini beğenmemiz ve developerların çok kuvvetli olması.
Kesinlikle.
Yani burada developer'dan da bahsedelim.
Lütfen.
Dubai'deki en ikonik binalardan birisi GBR'deki Adres.
Evet.
Bu Adres binasını yapan müteahhitle o müteahhit aynı firma Al Ain ve Al Ain Royal Family'den, Al Nahyan ailesinden. Bu yüzden bu projeyle alakalı kafamızda %1 bir soru işareti yok.
Evet, herhangi bir soru evet olmaz çünkü gerçekten Dubai'yi Dubai yapan kişiler şu an bu projenin geliştiricisi. Bu noktada da arkası çok sağlam diyebiliriz.
Ve bu geliştiricilerin stratejileri, yani Royal Family özelinde konuşursak, para kazanmaktan ziyade ben o firmaları böyle öncü firmalar olarak görüyorum. Yani iyi bir örnek. Mesela GBR'daki en iyi bina Adres.
Kesinlikle.
Burada da aslında amaç meydandaki en iyi örneği yapmak.
En iyi binayı yapmak.
Yani burada amaç ben burada bina yapayım, para kazanayım değil.
Kesinlikle.
Burada iyi bina yapayım, diğer müteahhitlere de yol gösterici olayım.
Bir örnek olayım. Evet, kesinlikle.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Biraz uzun oldu ama gerekiyordu böyle bir şey.
Evet.
Sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben Şerif Varlı, Mehmet Namlı.
Ben Mehmet Namlı. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.